Merhaba, ben Melik Duyar. Beynin ve hafızanın etkin çalışması için öyle bir madde var ki, bu maddenin eksikliği çocuklarda okuma bozukluklarına, öğrenme problemlerine, öğrenilen bilgilerin hafızada tutulamamasına ve ayrıca hiperaktivite ve dikkat dağınıklığına sebep olabiliyor. Çoğu aile çocuklarının dikkat dağınıklığı ve odaklanma problemini öncelikle zengin D H A ile çözebilecek iken, çocuğa neredeyse kokain etkisi veya bağımlılık yaratan, beyni uyuşturan ilaçlar veriyorlar. Ayrıca Alzheimer hastalarında da bu maddenin beyinde azaldığı görülüyor. Yani bu madde beyin yoğun çalışan ve Alzheimer'dan korunmak isteyen herkes için çok önemli. Şu anda bana inanmayanlar var ise Google arama motoruna İngilizce High D H A and Attention Deficit Disorder veya D H A and Reading Scores veya Alzheimer and Low D H A Level yazarak arama yapıp ilgili bilimsel kaynaklara hemen ulaşabilirler. Örneğin Oxford Üniversitesi profesörlerinden Alexandra Richardson ve arkadaşlarının yaptığı bir araştırmada okuma bozukluğu olan çocuklara günde ortalama altı yüz miligram D H A verildiğinde olumlu gelişmeler gözlenmiştir. Yine Güney Avustralya Üniversitesi Beslenme Psikolojisi Araştırma Merkezi'nde Profesör Catherine Milte ve arkadaşlarının yaptığı hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı ile ilgili bir araştırmada günde bin miligramın üzerinde D H A verilen çocukların odaklanma sorunlarında düzelmeler olduğu gözlenmiştir. Bu araştırmalarda vurgulanan yüksek D H A oranına dikkatinizi çekmek istiyorum. Okuma bozuklukları için günde minimum altı yüz miligram D H A verilirken, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite için günde bin miligramın üzerinde D H A oranından bahsediliyor. Yani D H A oranının yüksek olması önemli. Beynin ihtiyacı olan D H A'nın açık okunuşu dokosaheksaenoik asit. Bu maddenin önemli olmasının nedeni şu. Beynin yaklaşık yüzde altmışı yağ asidinden oluşuyor ve bunun da yaklaşık yüzde ellisi D H A. D H A özellikle beyin hücre zarlarında yoğun olarak bulunuyor. Yani beyin hücrelerinin çalışması ve diğer beyin hücreleriyle bağlantılar kurması için hayati bir öneme sahip. İlginç olan, vücut bu maddeyi kendisi üretemiyor. Bu maddenin besinlerle dışarıdan alınması gerekiyor. Yani almanız gereken bir ilaç değil, sadece besin. Bir omega üç yağ asidi olan bu besin, D H A'sı yüksek olan yağlı okyanus balığı yemekle veya yüksek D H A oranlı balık yağı içmekle alınıyor. İş bu kadar basit. Çocuklar gibi beyninde D H A miktarı eksik olan yetişkinler de ciddi zihinsel problemler yaşıyorlar. Bunu en iyi hamilelik sonrası hafıza ve depresyon problemi yaşayan anneler bilir. Ancak çoğu anne yaşadığı bu sorunun gerçek nedenini bilmiyor. Ben size gerçek nedenini açıklayayım.
Çocuğun beyni hamilelik döneminde anne karnında hızla oluşmaya başlar. Hatırlayın, beynin önemli bir bölümünün D H A'dan oluştuğunu ve vücudun bunu kendi kendisine üretemediğini söylemiştim. Çocuğun beyninin oluşması için tek kaynak annesidir. Yani çocuğun beyninin oluşması için anne adayının da hamilelik döneminde kendi ihtiyacından daha çok D H A alması gerekiyor. Annenin yeteri kadar D H A almadığını kabul edelim. Bu durumda çocuğun beyninin oluşması için gerekli olan D H A, annenin beynindeki D H A kaynaklarından çekilmekte ve çocuğun beyni oluşmaktadır. Ama bu sefer de anne problem çekmektedir. Çoğu anne bu sebepten dolayı hamilelik sonrası hafıza zayıflığı, unutkanlık ve depresyon gibi problemle karşılaşmaktadır. Bunun sebebi beynindeki D H A eksikliğidir. Çocukların beyin gelişiminde D H A'nın önemli olduğu dört önemli dönem vardır. Bunlardan birincisi, hamilelik döneminde anne karnında çocuğun beyninin gelişmesi dönemidir. Bu dönemde annenin zengin D H A alması gerekiyor. İkincisi, bir ile üç yaş arasındaki dönemdir. Bu dönemde her bir beyin hücresinde hücreler arası bağlar kurma potansiyeli olan binlerce ipliksi bağlar hızla oluşmaya başlıyor. Bu dönemde çocuğun D H A'yı anne sütü kanalıyla alması önemli. Annenin de emzirme sırasında D H A alması gerektiğini yakaladınız sanıyorum. Ayrıca bu dönemde beynin gelişmesini desteklemek için altı aydan başlamak üzere çocuğa yüksek D H A içeren bir balık yağı verilmesi önemli. Çocuklar için diğer bir önemli dönem üç ile yedi yaş arasıdır. Çünkü hafıza ve zekanın yüzde yetmiş beşi bu dönemde oluşuyor. Beyin gelişiminin hızla devam ettiği dördüncü dönem ise beş ile on iki yaş arasıdır. beş yaşında insan kafatasının boyutu nihai halin yüzde doksanına ulaşmış oluyor. Ergenlik dönemine giriş olan ortalama on iki yaşında ise insan kafatası nihai boyutuna ulaşıyor. Bu dört dönem boyunca beynin zengin D H A ile desteklenmesi çok önemli. Şu anda kullanmanız gereken balık yağının içindeki D H A miktarının önemli olduğunu algıladınız sanırım. Günde en az altı yüz miligram alınmalı. Hiperaktivite ve dikkat dağınıklığı için bu miktarın günde ortalama bin miligramın üstüne çıkması gerekiyor. D H A'yı alabileceğiniz en önemli kaynak omega üç balık yağıdır. Ancak her omega üç balık yağında yüksek D H A bulunmuyor. D H A, derin okyanus balıklarının kendilerini soğuktan korumak için ürettikleri yağlardan oluşuyor. Türkiye denizlerinde tutulan balıklar, okyanuslara göre sığ deniz balıkları oldukları için D H A oranları oldukça düşüktür. Ayrıca piyasada bulunan balık yağlarının çoğunun ortalama D H A oranları yüz otuz ile iki yüz altmış miligram arasındadır ve bu oran çok düşüktür.
Varsa hemen kullandığınız balık yağının etiketindeki D H A miktarının kaç miligram olduğunu kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Haklı olduğumu göreceksiniz. Dikkat edin, balık yağının kaç miligram olduğuna bakmayacaksınız. Balık yağının içindeki D H A miktarının kaç miligram olduğuna bakmanız gerekiyor.